<laughs> Pardon.
Ne yapayım acaba orada?
Tamam tamam hadi.
Hadi bakalım.
Şimdiki efendim Gözdeciğim, vallahi billahi iyi ki aç gelmişim diyeceğim bir bölümümüz var şimdi seninle birlikte.
Hmm.
Yine bana çok kızacağım bir bölüm.
Ya hayır ya hayır. <laughs>
Bir seri katille aynı odadasın diyelim. Ona tek bir soru soracaksın. O soru ne olurdu?
Oo.
Karşında oturuyor adam gelmiş.
Erkek mi kadın mı?
Kadın olsa ne soracaksın?
E, değişecek. Kadınsa babanı seviyor muydun?
Ha.
Erkekse anneni seviyor muydun?
Bütün cinayetlerini.
Bütün cinayetlerini.
He.
Cinayetleri anlatmasını isterdim tek tek.
Evet. Ayrıntılı bir şekilde.
Neden? <laughs> Neden yani? Hani bir geçe kendince mantıklı gelen bir nedeni var mıydı onu öğrenebilmek için. Yoksa kalkıp da sırf zevk de diyebilir. Onu bilemem.
Öncelikle şunu bir getirelim efendim.
Seri katil ne alaka?
Ha?
Seri katillerin yedikleri yemekler mi?
Seri katillerin yemekleri mi? Seri katillerin öldürdükleri insanların eti.
<laughs>
<laughs> Artık neler neler yani.
Bu bölümümüzde dünyaca ünlü seri katillerin idam edilmeden önce yedikleri son yemeklere tepki vereceksin.
Vay, bir dakika.
Hadi bakalım.
Ama bir dakika, onlar şimdi normal insan değil. Çok alakasız saçma sapan şeyler istemiş olabilirler ya. Öyle değil mi? Öyle onları topladım.
Değil değil, vallahi değil.
Ben bu arada birkaç tanesini biliyorum.
He.
Bir tanesi çikolatalı puding istemişti. Umarım getirirsin.
Amerika'da mahkumlar idam edilmeden bir ya da iki gün önce kendi istekleri doğrultusunda son yemekleri hazırlanıyor. Buna orijinal adıyla Special Meal, Türkçe'de özel öğün deniyor.
Hı hı.
Alkol ve tütünün genelde reddedildiği bu öğün Amerika'da bazı eyaletlerde kırk dolar gibi bir fiyatla sınırlandırılmış. Texas'ta ise şöyle ilginç bir olay olmuş. Bir mahkumun ziyafet masası kurdurup sonrasında aç değilim diyerek yemeğini yememesi üzerine Texas'ta bu öğün yasaklanmış. O tarihten sonra bu
Oh.
bir son şerefsizliğimi yapayım demiş yani gitmeden önce.
Evet evet.
Abi ilk kişi John Wayne Gacy.
John Wayne.
Evet.
John Wayne.
Evet.
Ama soyadı farklı.
Evet. <laughs> John Wayne Gacy'nin idam edilmeden önce yediği son yemeği yiyeceksin.
Keşke şey yapsaydın.
Ne?
Resmini buraya yansıtsaydın.
Yansıtalım. Bakalım hemen abimize önce.
Bu adam kesin acılı şalgam <laughs> falan istemiştir.
Annen yaptı değil mi? Oo, hayır. Hayır, sen yaptıysan hayır.
Ya kardeşim bu ne be?
Come on. Aa biliyorum. K F C söylemişti değil mi?
Hadi be, ne diyorsun ya?
Yine iyisin ha.
Sen ciddi misin?
O yüzden dedim ama aç, aç geldin mi diye o yüzden dedim.
Sen ciddi misin ya? Sen oğlum sen şaka yapıyorsun.
Oy babaanne.
<laughs> Ne oldu lan?
Hepsini yiyeyim mi?
Yeah. Abimiz ne istemiş biliyor musun Gözde?
Porsiyon bu mu mesela <laughs> amcanın?
Ha, porsiyon o değil. Porsiyon şöyle: on iki adet kızarmış karides istemiş. Bir kova K F C ve yarım kilo çilek istemiş.
Where is my yarım kilo çilek?
Yer miydin hepsini?
Yerdim.
Çilek, karides ve tavuk üçlüsü. Çok garip bir üçlü aslında baktığında.
Hı.
Değil diyorsun.
Hmm. Güzel bir karides.
Peki abi.
Git git git.
Bu salak.
Ben yiyeceğim. Git ben. <laughs> Allah Allah.
Oğlum yemin ediyorum kamerada hiçbir şey gözükmüyor. Yine deli deli işler yapmaya başladı. Bir şey böyle.
Yok vallahi geldi. Kur'an çarpsın geldi arkadaşlar, yemin ediyorum.
John Wayne Gacy abi iş adamı olmasının yanı sıra komşuların partilerinde palyaçoluk yapan Amerika'nın en önemli seri katillerindendi.
İş adamı olmasına karşılık Amerika'nın en büyük partilerinde palyaçoluk mu?
Hayır, Amerika... <laughs> Lan bütün cümleyi karıştırdım.
Ne yaptın oğlum sen?
İş adamı olmasının yanı sıra komşularının partilerinde palyaçoluk yapıyormuş. İlginç.
Neden?
elli iki yaşında otuz üç kişiyi öldürmekten ve tecavüzden idama mahkum edildi. Son yemeğini ailesiyle beraber hapishanenin bahçesinde piknik yaparak yemiş kendisi.
Ya.
Müthiş bir adam.
Ya oğlum övme, seri katil nasıl översin ya?
Çok iyi, çok iyi bir adam. Ben sana bir şey diyeyim mi?
De.
Çok iyi bölüm.
Hayda.
Müthiş bölüm.
Ya tavuğun üstünde çilek mi yenir? Hayvan oğlu hayvan ya. <laughs> Böyle bir istek mi olur ya?
<laughs> Ama yedi. Diyelim ki Allah korusun idam edileceksin. Bunlar gelseydi önüne on üzerinden kaç puan veriyor? on üzerinden kaçlık bir son öğün bu?
Diğer seçenekleri bilmiyorum. Ama hayalimle kıyaslıyorum.
Ha.
İki. Ya üç.
İkilik ha, bayağı kötü diyorsun yani.
on bir.
on bir veriyorsun. Müthiş bir yemek diyorsun yani.
Evet.
Alt.
Altılık bir menü.
Evet, altılık bir menü.
Sen ne isterdin hacı?
Türkiye'nin her köşesinden yani hani böyle mıhlamasından mumbarına kadar falan böyle kebap böyle İskender.
Ha, Türk lezzetleri. Kebapları bilmem ne.
Galiba.
Buğra yer misin? Sorduğum soruya bak ya.
Yok oğlum vallahi yemem.
Valla. Anlıyorum.
Aa.
Allah. Çok lezzetli bir şey yemeye hazır mısın?
İnşallah.
Tıka basa doymaya hazır mısın?
Evet.
Foyger'in ne yediğini biliyor musun?
Ne?
Ziyafet çekmeye hazır mısın?
İnşallah. Güzel mi? Of siye ya.
Bu ne oğlum?
Ya s*** git ya. Ya niye verdim o tavukları? Of!
Bu muymuş?
Evet.
Vizyonsuz.
<laughs> Ya.
Bir tane siyah zeytin. Koy geri abimizi görelim.
Foyger abimizin hemen resmini açıyoruz.
Bu ne, Marmara Birlik mi?
Bilmiyorum.
Ulan sen bilerek gitmişsin, Foyger'i seçmişsin masraf olmasın diye.
Hayır lan, ne alakası var?
Ne? Kaç tane leşi var?
Hiç yemek istemeyen de var. Hiç yemek istemeyen.
Kaç tane leşi var Foyger'in?
Bunun hikayesi var. Hikayesini duyunca hak vereceksin ama bana.
Ne? Tamam, neymiş?
Ye bakalım zeytin önce.
Ya bırak.
Victor bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yirmi sekiz yaşındayken idama mahkum edilmiş.
Evet.
Bu yirmi sekiz yaşında mı bu?
Evet.
Bu.
Evet.
Sen ne yaşadın?
Evet.
Yedim ben zeytini.
Çocuk kaçırma ve uyuşturucu için doktor öldürmekten idam edilmiş birisi. Victor son yemeği olarak içinde çekirdeği olan tek bir zeytin istedi. Öldükten sonra içinden bir zeytin ağacının çıkmasını umut ettiğini söylemiş. Böyle bir enteresan hikaye sonra.
Mide öğütür lan onu. Mide öğütür onu ya.
İşte hacı düşünememiş.
Değişik bir hayal dünyası varmış Foyger'in.
Değil mi? Hani bir şekilde yaşamaya devam edebilirim belki öyle diye düşünmüş.
Ya. Evet evet. Şu an belki yediğim zeytin onun ağacından çıkan zeytindir.
<laughs> Foyger'in abi idam edilmeden önce yediği son yemeğe kaç puan veriyorsun?
Enteresanlık olarak mı değerlendiriyoruz yoksa yemek olarak mı?
Tamamen sana kalmış.
Enteresanlık olaraksa on üzerinden on veriyorum. Ama yemek olaraksa on üzerinden bir.
O herif gerizekalı olduğu için iki. Fikir güzel ama o fikir öyle çalışmaz yani.
Ne vereceğim ya buna? Bir puan vereyim. O da yani işte zeytin diye bir tane. Bir puan.
Eksi var mı? Verebiliyor muyuz?
Sıfır istersen verebilirsin.
Sıfır.
Sıfır verdik. Evet.
Ha, kendince bir felsefe falan yaratmış da.
Karakterli. İnce düşünülmüş.
Bir hikayesi var yani altında.
Altı.
Altı.
Aynen. Çok mu verdim ya?
Hakikaten mi kız? Biraz çok verdi sanki.
Neyse.
Abi geldik tüm zamanların en ünlü seri katillerinden bir tanesine, Ted Bundy.
Tamam.
Tamam. Bu kesin vizyonlu bir abimiz. Ee, bu hippie tarzı ama. Bu zayıf da. Kesin sağlıklı bir şey yedi bu.
<clears throat> McDonald's burger falan gelsin. Lütfen. O da olur. O... Ne diyorsun oğlum ya? Sen ne diyorsun ya? <laughs> Et geldi ya.
Öldürülürken de bunu istemezsin. Bu herifler ne kadar vizyonsuz. Kötü demiyorum.
Aha.
Güzel. Ama yani isteyebileceğiniz neler var? Niye böyle? Süt mü bu, ayran mı? Süt.
Bilmiyoruz.
Mücver mi?
Abi o mücver.
Amerika'da mücver <laughs> olduğunu zannetmiyorum.
Evet. Mücver normalde yok.
<laughs> Neyin yerine kondu bu?
Ee, hash brown diye bir tane patatesten yapılma bir şey istemiş aslında.
Ha, evet.
Biz onun yerine efendim he...
Bu kahvaltı etmek istemiş ya kendi Amerikan usulü.
Ama bir de biftek var.
O vardır o.
Evet.
Yerler.
İnsan etiydi o Gözde, insan eti.
Ne?
Şaka yaptım ya.
Hı.
Ted Bundy, tecavüz, nekrofili, hapisten kaçma ve otuz beşten fazla kişiyi öldürmekten bin dokuz yüz seksen dokuz yılında idama mahkum edilmiş. Nekrofili ne biliyor musun yani?
Bilmiyorum, onu söyleyecek.
Nekrofili, ölü bir bedenle cinsel ilişkiye girmek.
Nekrofili nedir abi?
Abi ölü kişilerle cinsel ilişkiye girmek.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Bir midem bulandı şu an.
Şimdi Ted Bundy'nin aslında istediği yemek önündeki yemek değil abi. Özel son yemeği reddettiği için standart bir son yemek servis edilmiş kendisine.
Reddettiği derken hemen ne gerek var mı demiş.
Evet, istemiyorum demiş ben son yemek. O yüzden böyle bir şey hazırlamışlar, vermişler.
Ted Bundy ağzının tadını bilmiyormuş tabii ki de.
Aynen.
Ama hapishanedekiler biliyormuş.
<laughs>
<laughs>
Ah, getir getir.
Amerika'da bir hapishanedeyim şu an.
Pis herif.
Çok iyi.
Sen gerçekten çok pis bir adamsın.
Süper.
Peki abi bu yemeğe on üzerinden kaç veriyorsun?
Bu yemeğe on üzerinden bir sekiz veririm vallahi, gayet güzel yani.
Son yemek olarak bak. sekiz.
Et, eti nereden aldınız?
Evet yani tattığını da alıyorsun. Ne?
<laughs> Eti nereden aldınız?
Bilmiyorum hacı.
Çok güzelmiş et ya.
Beğendin mi hakikaten?
Bayağı beğendim yani.
Bir.
<laughs>
Buna abi on üzerinden sekiz veriyorum ben.
Sütle reçelli ekmeği birleştirirsek biftek ne alaka kalıyor? Ama yine güzel, ona beş veriyorum.
Altı.
Buna da altı veriyorsun. Peki sonuncusuna geçiyoruz abi artık.
Ha, ne geliyor?
Gözdeciğim geldik Timothy McVeigh'e. Gerçekten ismini şu anda çok yanlış telaffuz ettim ama bir daha bir. Timothy, Timothy.
Timothy.
Timothy, Timothy McVeigh. Timothy.
Bunu biliyorum galiba.
Timothy McVeigh mi?
Buğra. Timothy'yi sen bilirsin Buğra.
Timothy.
Timothy McVeigh abi. Sen de yakından tanıyorsun. Dursun, sonra götürürüz.
Sen de yakından tanı. İdolüm ama ne yakından tanıyorum ya. Allah katilini niye yakından tanıyorum lan ben manyak.
Şiddetin her türlüsü kötü arkadaşlar. Şiddetten kaçın. Şiddet şiddeti çekiyor.
Oo.
Dondurma!
Dondurma mı? Zeki adam.
Şununla birlikte yiyebilir miyim?
<laughs> Abi.
Ya şununla birlikte yiyeyim be.
Abi onunla gitmeyebilir ama.
Evet tamam peki.
Evet.
Ama karamelli o da güzel yani.
Ha? Öndeki çünkü neli dondurma biliyor musun? Bir koklasana. Nasıl kokuyor?
Limon. Yok.
Çikolata parçacıkları var. Yani sütlü çikolatalı olması lazım ama nane kokusu geliyor abi.
Nane ve çikolatalı bir dondurma.
Vallahi o ağzının tadını biliyormuş.
<laughs> O dişin dişi olacak lan. İyi mi? Tadı nasıl ama?
Çok iyi.
Tek başına yetmez ki.
Ne yapmaz?
kırk dolarlık dondurma mı yemiş?
<laughs> Mı?
kırk dolarlık dondurma mı istemiş?
Dolarını bilmiyor kızım, nereden bileyim işte, istemiş.
Ama çok yani <laughs> semirir öyle.
Evet.
Hmm, güzel.
Sevmedin mi? Peki bu Timothy McVeigh ne yapmış yani?
Ya az önce çok mutlu olmuşum dondurma yiyeceğim diye.
Ama yani Timothy'ye kızacaksın bu konuda.
Timothy. Olacak iş mi Timothy?
Abi Timothy McVeigh bin dokuz yüz doksan beş yılında Oklahoma City'de
Nereden aldın lan bunu? Çok güzel.
Dur anla söyleyeceğim. Oklahoma City'de belediye binasını bombalayan, yüz altmış sekiz kişiyi öldüren ve altı yüz seksenden fazla kişiyi yaralayan Amerikalı bir teröristti.
<laughs> Hayvan oğlu hayvan.
Ben bunu anlamıyorum. O kadar kişi ölmüş, sen naneli dondurma yesen ne olur yemesen ne olur. Zıkkım olsun.
Peki bunu on üzerinden kaç verdik yani?
Bu da karakterli bir seçim. Bunu da beğendim. Buna altı veriyorum.
altı veriyoruz buna da.
Evet.
Yedi buçuk sekiz.
Değil mi? Enteresan bir şey yani.
Üç yani.
üç. Evet, çok da.
O da güzelliğine.
Abi beş çünkü eksik yani. Sırf tatlı yemezdim.
Abi. Ya bunun önünde bir yemek isteyip sonrasında tatlıyla bitirişi yapsın mis abi.
Hı?
Çok tırt bir şey de.
Hı.
Sana çok yeme diyorum oğlum. Beynin donacak lan. Artık bölümümüzün sonuna geldik.
Siz takılın. Ben <laughs> benim keyfim yerinde şu an.
<laughs> Evet, söylemek istediğin başka bir şey var mı abi?
Evet.
Bitiriyoruz artık.
Söylemek istediğim, öfkemize yenik düşmeyelim. Öfkemizi ve arzularımızı kontrol edelim.
Sen de biliyor musun?
E- edebildiğim kadar.
Arada bir parlıyorsun hacı.
Edebildiğim kadar.
Evet.
Bakma ben de yani şu an otuzumdayım, daha o kadar gururlaşmadım.
Sen ne yerdin?
Ne yine yerdim?
Ne yerdin?
Son yemek olarak mı?
Hmm.
Ben her şeyden mesela hani kahvemi de isterdim sonrasında içmek için.
Ay bak. Patates. Ben bir de kesin unuturdum.
Tatlımı da isterdim.
Öldükten sonra pişman giderdim.
<laughs> Ölüyor böyle ulan, kahve içmedik ya.
<laughs>
<laughs> Kahve içmeden öldük ya.
Ben ona takılırdım ben.
Sen bazen beni çok şaşırtıyorsun. Şu muazzam şeyleri arada bize getir gelirken de böyle hani tadımlık.
Estağfurullah. Abi şimdi ben bunlar üzerinden burada para kazanıyorum.
Biliyorsun çünkü sonrasında dandik dundik cipsler, <laughs> bisküvitler yerken buluyoruz kendimizi.
Yo, senin de evdeki servislerinin kalite artışı var. Onu ben fark ediyorum yani gerçekten. Magnumlar servis ediliyor vesaire.
<laughs>